Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alidemir. Evet arkadaşlar, bugün Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars oynama sebebim, bayağıdır seviyorsunuz arkadaşlar Brawl Stars'ı ve bin kupa olarak arkadaşlar şuraya kadar geldim. Ee, şunda bin kupa. Ee, bin kupa sekiz yüzdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geleli bakın kaç kişi yirmi yaptım bakın. Kısa kısa yavaşça başlayacağım bakın. Hatta şöyle yapayım, facecam şöyle dursun. Bakın yirmi. yirmi. Herkesi göstereceğim. yirmi. yirmi yani hepsi arkadaşlar yirmi, o kadar da kişi değil. Görüyorsunuz zaten, eğer görenler yoksa diyorum. Şöyle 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 şöyle. Jackie'yi bile yaptım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Nani'nin şeyini çıkarttım. Geçen falan çıkarttım arkadaşlar. Çok iyi bir şey. Arkadaşlar son yirmi olamalı bir. Bakın. Efsanemiz bildiğiniz gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam arkadaşlar yedi tane yirmi olmamış karakter var. Yani arkadaşlar onları da yirmi yapıp ve bu mega kutuyu çıkarıp sonra arkadaşlar bakın sekiz tane var. Tam tamına sekiz tane var. Bunları çıkartmayacağım. Sadece üç tane falan dört tane açacağım. Bu videoya özel arkadaşlar. Bu videoya özel üç dört tane açacağım arkadaşlar. Ama diğerlerini yüz, yüz tane mesela oldu olduğunda bunlar arkadaşlar yüz tane olduğunda ben size ayrı bir video yapacağım. Şimdi iki tane üç tane falan çıkartalım ve lütfen videoda bari bir şey çıkaralım lan. Hadi. Çıkmıyor. Evet, bildiğimiz gibi. Abicim benim şansım yok ya. Bak tek şansımı şurada kullandım arkadaşlar. Şunda. Tek şansımı. Bu kadar şa- şanssız olabilir miyim ya? Tek şansımı orada kullandım. İki mi? İki öğe verdi lan. Manyak çocuk. Yine o aha. Hadi lütfen bakın. Lütfen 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 lütfen. Açtım. Diriri. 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 Diri. Arkadaşlar neden şu an şey çıktı? Ee, bakın arkadaşlar. Herkesin çıkardım. Bir şunu kaldı. Bir de birinin daha sanki. Arkadaşlar Rosa'nın bile çıkarttım şeyini. Bayağı bir çok il- ilerliyoruz arkadaşlar. Gerçekten. Bayağı bir çok ilerliyorum. Bir de Barley'de şey yapacağım arkadaşlar. yirmi bin.
Arkadaşlar burada e, bildiğiniz gibi şuralarda bir yerde falan şey çıkıyor. Mega kutu çıkıyor. Onu bekliyorum. Bir de mor şeyleri de topluyorum arkadaşlar. Bakın şurada morlar var ya. Bir sürü var. Arkadaşlar neden bu videoyu açtım? Ee, bir Barley yirmi yapacağız. Bir de arkadaşlar çok oynamadığım karakterleri oynayacağım. Mesela bu değil. Oo, bunu biliyorum arkadaşlar. Bu şeydi galiba, meteor atıyordu kafasına. Aynen. Arkadaşlar e, çok oynamadığım mesela Tik. Tik'i arkadaşlar hiç sevmiyorum. Neden? Çünkü yukarıdan falan atıyor, bir şeyler atıyor falan. O yüzden çok sevmiyorum. Savaş topunda bir deneyelim Tik'i arkadaşlar. Oynamadığım karakterlerle bakalım nasıl bir performans göstereceğim. Ya da Tik. Tik hadi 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 hadi. Tik iyi abicim, oyn oynayanlara güzeli. Aslında bakın şöyle at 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 önüne gelenleri puf puf ölüyor zaten. Baksanıza. Sadece e, biraz yavaş ultisi de oluyor. Ama ultisi çok iyi. Ultisini seviyorum. Geçen arkadaşlar Tik'le bir görev yaptım. Tik'le be, be, görevi iki dakikada yaptım. Bıraktım. Bum. Al kardeşim. Yürü bakayım, ben uzaktan atıyorum kardeşim. Sen de uzaktan atıyorsun ama biraz yakından atıyorsun değil mi? Abi bir kromatik diyecektim. Bir şey çıksın, gizemli çıksın, başka bir şey istemiyorum ya. Efsanevi bak, efsanevi geçtim. Bir tane ya şu Tara çıksın bari, Tara çıksın. Herkese razıyım lan. Sadece karakter olsun, herkese razıyım. Ölmedi lan. Ultimi vurdu. Ultim benim ultim. Arkadaşlar bir bir şey daha söyleyeceğim. Bugün cuma günü ee, video biliyorsunuz hangi videoyu yapmam lazım. Hepiniz biliyorsunuz. Arkadaşlar mobil oyunlar yapmak yap, yapacaktım. Ama arkadaşlar ne de yapamadığımı söyleyeyim mi? Bir, bir tane bile bulamadım lan güzel bir tane. Arkadaşlar sabahtan beri arıyordum. Hep silah oyunları var arkadaşlar benim şeyde. Göstereceğim size hatta. Bir bölümde. Bir videoda. Boom. Abi çok iyi lan. Tikli oynamayı seviyorum ama nasıl bir şey anlamadım ki. Lan kaçtı adam neyse. Bir de şu El Primo'nun şeyini deneyelim lan. Vurmayın lan. Lan niye bana attın? Ben ne yapacağım tikle? Oha. Boom. Güzel. iki yüz vuruyor ultim benim. Hadi bakalım. Antalya'ya akalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi o maçı kazandım. Ve şimdi deneyelim bu El Primo'nun bu şeyini arkadaşlar. Bunun şeylerini çok çok anlamıyorum arkadaşlar ama ben özellik diyorum. Süper özellik. Her zamankinde de çıktığında aa süper özellik çıktı diyorum. <laughs> Kendi kendime hem de. Aa süper özellik. <laughs> Dur bakalım neymiş. Aa hemen aa, kullanılıyor lan. Oha. Lan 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 lan. Ay, uni uni anladım. Okey, kafalarına bomba yağdırıyor. Hayır hayır hayır, hayır. Öldüm. Ulti basamadım ya. Güzel aslında. O kadar da iyi değil ha. O kadar da iyi değil ama güzel aslında. Ve golü yedik. Mükemmel bir şekilde üçünüze de atlamak istiyorum ama bir kişi El Primo gördüm. Lan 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 al sana. Hadi be hadi be hadi be dur orada. Öldük. Ölmedik. Aa! Bum. Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi El Primo'yla çok çok oynamıyorum. Nasıl arkadaşlar yirmi yaptığımı, bu karakterleri yirmi yaptığımı size az buz göstermiştim. Oğlum bu hep kafama atlıyor. John Cena. <laughs> Lan vurma. Vurma lan. Lan. Öleceğim. Ölmeyeceğim. Gol yedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mal gibi ölüyorsunuz. Böyle oynayınca ama arkadaşlar ben bunları yirmi nasıl yaptığımı size göstermiştim. Ana bunun şeyini mi açacak? Bu çok kötü ya. Bunu sevmiyorum. Bunlardan çıksın bari. Şunlar, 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 şunlar. Arkadaşlar e, nasıl yirmi yaptığımı söylemiştim. Arkadaşlar nasıl yirmi yapıyorum göstermiştim ben size. Biliyorsunuz herhalde diye umut ediyorum. Arkadaşlar girip e, çalılarda saklanın sadece ve gözükmemeye çalışın. Bu kadar. Yani bu kadar abicim, bu kadar. Arkadaşlar Nani'nin e, süper özelliğini göstereyim size. Özel yapan diyorum arkadaşlar. Süper özelliklerini göstereyim size. Alen alen. Ne oldu lan? Arkadaşlar size demiyorum. Özür dilerim. Ben bir arkadaşım var arkadaşlar. Alen hadi alen alen. Alen alen. Kim bilir o Brawl Stars'a açan olacak bin kupa.
Herhalde üç, dört, beş, altı hatta on emoji geçsin. Ben aylardır uğraştım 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 ve ulaştım yanına. Al. Ölmedi. Öldü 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 öldü. O golü vermeyeceğim. O golü vermeyeceğim. O golü vermeyeceğim. Attım. Aa. Şey öldü. <laughs> Arkadaşlar. Poco öldü. Bana, bana can verdi. Bena. Arkadaşlar şunun süper özelliğini göstereyim size. Bakın şöyle atıyorsunuz falan filan. Inter Milan bakın. Hop direkt burada ışınlanıyor. Ve şeyde ölüyorum. Böyle arkadaşlar bir şey. Bilmeyenlere bunu gösteriyorum arkadaşlar. Olmayanlara. <laughs> Hani şarkılar var, var ya onlar. Olmayanlar çatlasın. <laughs> Wow, Daryl'cığım bana doğru gelirsen yersin sopayı. Zopa. Hop vuramazsın. Bu da her şeye gittim lan. Ankaki. Yürü kanki. Yürü hadi oğlum. Yürü oğlum, atamadım. <laughs> Yürü lan. Lan yürü lan. Lan. Ultimi atamadım. Hayır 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 hayır. Al. Öldüremedim. Dit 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 dit. Ultim de gitti boşa. Dan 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 dan. Da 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 da. iki bin onda mı do? Abicim. Canım abicim. Lütfen ya. Şu bildirimler ben o videodayken mi gelmesi lazım? Poco verme lan. Pococuğum ne işe yarıyor oğlum? Arkadaşlar bunu da göstereyim size. Nani ile de oynamıyorum. Nani ile de. <laughs> Arkadaşlar sizin için bu kutular bütün açayım mı lan? Bilmiyorum, açasım var. Heyecanlanıyorsun. Üç tane daha açacağım arkadaşlar. Üç tane. Üç tanesinde bir şey çıkmazsa artık sizin şansınız. Ya da benim. Hadi oğlum. Bir şey değil. Birincisi. İkincisi. Bundan da. Hadi oğlum be. Hadi be. Allah'ım. Karnım da çıktı. Son arkadaşlar. Son.
Aç lan. Açmıyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Carl'ın şey çıktı. Sizin de benim şansım bir olduğunda hiçbir şey çıkmıyormuş. iki kupaya kaldım. sekiz kupadan iki kupaya kaldım. <laughs> Arkadaşlar bunu yüz yapıp beraber sizinle inşallah bakın. İnşallah şunlardan Crow, Leon, Sandy inşallah birisi çıkar ya. Bir karakter çıksın abicim, baksana şu da çıksın rahatlayacağım ya. Karakter istiyorum sadece, özel bir karakter istemiyorum. Yani şunlar bunlar çıkmasın. Çıkmasın abicim, özel bir karakter istemiyorum. Şunlar çıksın ya. Gale'i de arkadaşlar kaçırdım. Bildiğiniz gibi geçen sezon yine alamamıştım. Şey bakın. Neredeydi lan? Bakın arkadaşlar. <gasps> Alamıyorum ya. Param yetmiyor param. Evet arkadaşlar, bu saçma bölümün e, Brawl Stars'ın karşısında ben gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar e, neden bu Brawl Stars'ı yaptım? Bir arkadaşım istemişti. Yapayım diye, görsün diye, nasıl iyiyim, iyi miyim, iyi misin, nasılsın diye bir şeyler arkadaşlar gösterdim işte, istedim ve yaptım. Evet arkadaşlar, e, bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olun ve zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.